Selamlar millet. Bugün sizlerle beraber sıfırdan bir YouTube kanalı açıp bu YouTube kanalının beraber büyümesini sağlayacağız. Yapay zeka ile yapacağımız bir YouTube kanalı olacak. Sıfırdan bütün her şeyini beraber görselleriyle beraber yapacağız. YouTube kanalını açtım. Şu şekilde kanalınız dediğim zaman size göstereyim. Kanalda bir abone var. Kanalı özelleştir diyoruz. Buradan bir yandan da canva.com'a girelim. Buradan YouTube Banner. Buradan YouTube Banner kısmına giriyoruz. Burada kendimize uygun güzel bir banner seçiyoruz. Şu tarz olabilir. Bu tarz olması güzel ya. Ben bunu beğendim. Bu şablonu kullan diyelim. Subject kısmı olabilir. Buraya Outlaw Blogger değil, Aden yazıyoruz. Buradaki görseli de yanlış bir şey yapmadım. Bunu buraya böyle atacağız. Şu buradaki görseli çift tıklayacağız. Genişletmeyeceğiz. Bir tık daralt. Sıkıntı yok. Şu şekil olsun. Ne olmuş oldu? OUTLOWADEN olmuş oldu. Buralar okey. Buradan hemen indir diyoruz. Şeffaf arka plan falan fistan bunları seçebilirsiniz. Ben direkt dümdüz laps diye indiriyorum. Burada bu tekrardan bu görseli de şurada gördüğünüz görseli de yapay zeka ile yaptırdım. Yapay zeka ile aklınıza gelip gelebilecek her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Hemen seçtim buradan. OUTLOWADEN tam gözlerimizin olduğu yer. Seçtim. Tamam dedim. Değişikler. Yayınla dedim. Bu şekil gitsin. Logoyu da hiç uğraşmayacağım. Yine yapay zeka ile yaptırdığım burada gösterir. Şuydu herhalde. Aynen. OUTLOWADEN. Aynı görsel. Yapıştır geç. Burayı Outlaw GKC değil. Şurayı da tamam. OUTLOWADEN olarak yaptık burayı da. Dıt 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 dıt. Buraya da hemen ufak resim diyor. Ufak resim olarak da yine aynı şekilde Gemini'den yaptığımız ne diyor? 150'ye 150 piksel olması lazımmış. Diye 150'ymiş. Yeni tasarım oluştur abi. Aynen bu. At babuş bunu buraya. Büyüt abi. Burada mesela tamam indir diyorum. Hemen serisinden indirsin hızlı bir şekilde. İndirdim mi? Çok güzel, çok teşekkürler. Yükle diyorum. Yeni indirilenlerden bu diyorum. Yapıştır diyorum. Yok. Tüm video boyunca bu burada kalabilir. Yayınla diyorum. Şu anda kanalımıza gelip F5 çektiğim zaman tamam, sıkıntı yok. Logomuz gelmesin. Canva'yı kapatmıyoruz. Canva burada kalıyor. YouTube banner. Ha, video kapak fotoğrafı bu şekilde olabilir. Ha, burada bir sürü şeyler var. Ne olmuş oldu şimdi? Oyun temalı bir şey yapacağız. Çünkü bu kanal benim için oyun temalı bir kanal. Tekrardan bir F5 atalım bakalım düzelmiş mi? Düzelmiş. Çok güzel. Daha önce bu videoda herhangi bir şey var mı? Yok. Kanal tertemiz. Sıfır ya. Hiçbir şey yok.
Şimdi sıfırdan hep birlikte YouTuber olacağız. Hemen buraya geliyoruz. Sitenin şu an gördüğünüz gibi normal versiyonunu kullanıyorum. Plus al falan fistan yazıyor. Burada benim daha önce yaptığım şeyler. Bunları kapatalım. Bana neyle ilgili bir video çekelim? Örnek veriyorum, GTA 5 üzerine veriyorum. Bana diyeyim ya. Söyle diyeyim, hadi bakalım. Bakalım ne olacak? GTA 5 üzerine dikkat çekici ve şeyler. Bu kadar hani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane bize bir detay vermiş oldu. Şimdi yapay zekayı buldum. ElevenLabs.io. Buraya giriyoruz, tamam mı? Buraya geldik. Bunları İngilizce bir şekilde yaz diyoruz. Bunların hepsini İngilizce bir şekilde, hızlı bir şekilde ta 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 yazıyor. Ondan sonra geleceğiz buraya. Buradan şey çıkartacağız. Yazacağız. Prompt yazacağız. Aynı promptu geleceğiz buraya yazacağız. Bu seslendirecek bize. O zamana kadar biz GTA 5 ile ilgili birkaç video bulalım. Nereden bulacağız o videoları? Yazdı mı ChatGPT? Tamam, ChatGPT yazmış. Bunu bir seslendirelim. Ardından GTA 5 ile ilgili bunlarla ilgili video bulacağız. Hemen şuradan A'dan Z'ye geldim. Kopyaladım abi. Hiç uğraşmadan. CTRL V yaptım. Generate dedim. Evet beyler bayanlar, buldum birkaç yerden. Burada 60 FPS free videolardan şey yapmış. Hemen bunları ne yapıyoruz? MP4 dönüştür diyoruz. Abi Facebook ne ya? Ben Facebook'tan istemiyorum. YouTube diyorum. Bak, hepsini mobilden yapabileceğiniz şekilde yapıyoruz abi. Abi bunu
Hidden and interesting details in G. Hidden and interesting details in.
indirdim abi bak. Ses de geldi. Sesi de indirdik abi. MP4 HD, MP4 2K. 2K indirelim abi. Sıkıntı yok. Bunu geldim buradan CTRL-C, CTRL-V bak. Ne diyor? Aa, ne diyor? 2K indirmek için plus yapman lazımmış diyor. Tamam abi, HD indirelim. Benlik sıkıntı yok abi, HD'de indirebiliriz. Ne olmuş oldu abi? Hemen geri gel. Hemen bak, bu 8 dakikalık bir videoymuş. Hani iki videoyu kesip kesip yapalım abi. Şu 5 dakikalık bir videoyu da yapalım. Yarım yarım. Ha bak, oynayış videosu abi. En sevdiğim ya. En sevdiğim. O %34 abi. Hemen şunu bekliyoruz. Bu oluyor. Bu olurken buradan hemen bir GTA ile ilgili kapak fotoğrafı yapacağız. Nasıl bir şey yapabiliriz?
Uzaya giden Türk değil. Bu uzay şeyi kalabilir. Arka taraftaki şeyi GTA 5 logosuyla değiştirelim. Bak. Tamam bak geldim. Abi uzaya giden Türk değil. Bak bunu. <coughs> Lan nefessiz kaldım. Bence çok da güzel oldu. Video bayağı uzun oldu ya. Neyse. Bu videoyu kesmekle uğraşacağız. Ne yazıyor? Buna bir başlık yaz. Bakalım ne çıkacak. Başlık yazabilir. Al abi. Videonun şeyi de belli. Abi şekilde eklediğim zaman uzaylılarla ilgili ve GTA 5 ile ilgili bir şey oldu belli oluyor mu oluyor. Şunu bir tık aşağı indirmem lazım. Tam bütünlük olsun diye. Abi indir abi bunu da. Tamam. Bu okey, bu okey, bu okey, bu okey. Şablonlar. Video. Video. YouTube videosu. Yüklenenlere geldim. Abi videolar yüklendi. Videoyu çektim. Koydum abi buraya. Videonun sesini kapattım abi. Videoyu şöyle kes. Biraz daha kes. Tur birden başlasın. İnsanlar böyle gidiyormuş gibi. Bu videoyu bir de nasıl düzenliyoruz? Düzenle de bakayım. Video hızı. Al abi. İnsanlar zaten sıkılıyor, tamam mı? Şunu da şuradan kes. Bak şimdi abi. Başlattın abi. Video hop yüklenene kadar. Video yüklenene kadar biz birazcık bekleyeceğiz gibi. Aynen. Başlattın abi bak. Kendi kendine gidiyor. Cillop oradan düştü oraya geldi bak. Video kendi kendine akıyor. Videoyu durdur. Sesi al abi. Sesi de koysun.
Hidden and interesting details in GTA 5. 1 1 hours. When we brownted in longinal de securities after family.
Video burada bitti. Tamam mı? 2 dakika. Video total 2 dakika. İndir dedim abi. Evet. Şimdi video indi. Ben bu Gemini'den bir şey yaptım. Banner fotoğrafı yaptırmaya çalıştım. Dark screen, easter egg falan fistan. Gemini'den bir tane görsel oluşturuyorum. O sırada hemen YouTube'a videomuzu alıştırıyorum. Hemen oluştur. Yükle. Dosya seç diyor. Atsız. Atsız olarak zaten kaydetmiştik. Bakalım Gemini'nin yaptığı neydi? Şurada YouTube'un dalavereli logosu olmasaydı güzelmiş. <clears throat> Tasarım. Abi, bunu yazdım.
Şimdi hashtag ne yazıyoruz? GTA 5. GTA 5 Easter egg. Bak, GTA 5, GTA 5 Easter egg. Hemen doğrulayalım. Tebrikler, onaylandı dedi. Geldim buraya tekrardan. Dosya yükle diyorum. Taslağı düzenle diyelim tekrar. Tamam, geldik buraya. Dosya oluştur. Geldim. Background'u da seçtim. Hayır, çocuklara özel değil diyorum. Kapat diyorum. Yaş kısıtlaması yok. Herhangi bir liste de yok. Next dedim. Burada video sonuna içeriye aktar yapmam lazım ama yapmayacağım çünkü herhangi bir şey yok. Telif hakkı ile ilgili bir sorun yok. Görünürlük. Herkes açık abi. Herkes anında görsün. Yayınla dedim. Yayınladım. Şimdi bu videoyu attığım tarihi zaten sağ alttan görüyorsunuz. Bir hafta boyunca bekleyeceğim. Bir haftanın sonunda tekrardan bir video daha hazırlayıp bir video daha yapacağız. Bu sefer GTA ile ilgili değil, CS2 ile ilgili olur büyük ihtimalle. Bu şekilde bu kanalı sürekli videolayacağız. Sürekli bak, bu kanal temiz bir kanal, sıfır bir kanal. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, nasıl bir izlenme alacak, abone olacak. Kanalı görüyorsunuz. Kanalın adı Outlaw. İlerleyen süreçlerde tekrar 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 sizlere paylaşım yapacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hani bununla ne olmuş oldu? Yapay zeka ile beraber nasıl video yapabileceğinizi gördünüz. İşte Canva kullanarak nasıl kapak fotoğrafıdır, odur budur yapabileceğinizi gördünüz. Böyle şeyler görmüş oldunuz. Ve bu seride de benimle beraber bana eşlik etmiş oldunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. İlerleyen günlerde bu kanalın ne olduğunu görmek istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Aşağıya da ufak bir yorum atarsanız sevinirim.